Evet arkadaşlar. Hava soğuk olduğu için girmeyecektik ama görevli abimiz Arya'ya kazak verdi.
Görevler.
Ve şu anda geri dönüp mağaraya girme kararı aldık.
Geri dön.
İçerisi çok soğuk.
Giriş kısmı özellikle.
Giriş kısmı buz gibi. Yarasalar var diye korktuk ama herhangi bir yarasa yok.
Şu an yokmuş ya tabii.
Şu an Dupnisa Mağarası'nın içindeyiz. Gerçekten doğa harikası bir yer. Hatta şöyle biraz ışığı da açayım.
Yazın sıcakta bulamazsınız. Biraz oraya kaçırdım.
Gerçekten mutlaka görmeniz gereken bir yer. Korkmanıza gerek yok. Bir tane bile, bir tane bile yarasa yok. Arya arkadaşların gelsin mi?
Bari gelsene. Ama üzerlerine kalın giysinler değil mi?
Evet. Üşüyecek hiçbir durum yok.
Bak burada esmiyor.
İçerisi ilk giriş kısmı biraz çok soğuktu.
Çok serin. Hava akımı var.
Yalnız dikkat etmeniz gereken alçak.
Tamamen açık.
Yaklaşık beş yüz metre uzunluğunda bir mağara. Korkmaya gerek yokmuş. altı ay burası kışın yarasalardan dolayı kapalı olduğunu görevli abim söyledi. Sesim de yankı yapıyor bu arada. Arya güzel miymiş burası kızım? Tavsiye eder misin arkadaşlarına, gelsinler mi?
Fazla sokma. Fazla sokma şey.
Evet, mağaranın içinde yürümeye devam ediyoruz. Güzel Kırklareli'min tarihi turistik yerlerinden biri ve en çok ziyaret alan yer arkadaşlar. Dupnisa Mağarası ve Demirköy. Buraları doğa harikası. Eşinizi, çocuğunuzu alıp piknik yapabilirsiniz etrafında. İstanbul'a yaklaşık bir buçuk saat. beş yüz metre Arya ile yürümek biraz zor olacak ama yapacak bir şey yok. Annesi kucağında taşıyor. Ben biraz yardım edeyim. Duygu, Arya gel benim kucağıma biraz.
Biraz bak. Biraz babayla gider misin anneciğim?
Hadi gel.
Biraz yürür müsün anneciğim?
Doğa yürüyüşü yapan Arya. Arya yürü bakalım. Yalnız koşma sakın, yerler ıslak. Ayağın kayar. Tut elinden. Bak ıslak buraları. Tut elinden. Gel. Yerler bayağı ıslak.
beş yüz metre. Bakalım çıkışta nereye çıkacağız Arya? Merdivenlerden çıkacağız şimdi. Oo, bayağı merdiven varmış.
Hayır.
Çok merdiven varmış ve yukarı çıkacağız.
Ben bilmiyorum.
Arya, bir tane yarasa gördük mü?
Evet. Duydum.
Bence yok. Tut elimden, buradan çıkalım. Evet.
Evet.
Aferin kızıma.
Sular var.
Evet, sular var babacığım.
Neden sular var?
E çünkü ıslak burası, zemin ıslak. E, dere var.
Böyle.
Yukarı çıkacağız şu an Arya ile tırmanmaya devam ediyoruz.
Baba.
Efendim babacığım.
Bebek. E, e, işi.
Üşümüyorum. Yürü, annen de geliyor.
Ya, ama bak.
Az kaldı.
Evet.
Yok bak, bir tane yarasa yok. Az kaldı. Yürü bakalım.
Işıklar var yine.
Evet, ışıklar var.
Ay içinde. Ay.
Ay. Yorucu bir yorucu bir gezi.
Ben üşümüyorum.
Evet kızım, girişteki.
Ben, ben kırkım kıracağım.
Hayır, çıkarma çıkarma. Hadi yürü.
Üşümüyorum ama.
Hayır baksana bu.
Ama
İçerisi. Hayır hayır hayır, yürü. Hadi bakalım.
ama bak ama yere kolum, kolum da sıkmıyor.
Babacığım annen geliyor. Burası biraz dar. Alçak çok. Dikkat etmeniz gerekiyor kafanız vurmasın diye. Evet. Yorucu bir parkur gibi. Ama az kaldı, sona geliyoruz. Çıkışa az kaldı Arya. Evet. Bu merdivenlerden çıktık mı? Çıkış. Evet. Evet. Yürü, kafam vuracak şimdi, yürü. Aman aman çıktım, çok zor. Ay. Evet. Bir tane bile yarasa görmedik. Arya dört yaşında olmasına rağmen tüm merdivenleri çıktı. Tek yorucu şey merdivenler. Merdivenlerin sonunda böyle güzel sarkıtlar olan bir yere daha geldik.
Ama
Evet, burası sıcak. Ama yarasalar var. Bir tane var, yürü. Duygu, bir tane yarasa var, yürü. Bu tarafta. Yürü yürü, yarasalar var. Var. Çabuk gel, sağ tarafta yarasalar. Hemen çıkmamız lazım.
Ama
Yarasalar yok dedik ama ilk defa yarasa gördük. Bakın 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 yarasalar. Koş koş koş. Koş Arya koş. Evet. Buradan bir önce çıkalım.
nasıl?
Yarasa yoktur dedi görevli abimiz ama maalesef yarasa var. Biraz korktuk ama olsun Arya. Yarasalar en azından bize gelmedi. Koş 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 koş. Son merdiven. Çıkışa geldik.
Korkuyor musun?
Korkmuyorum. Kaçtık çünkü yarasalardan.
Var mı?
He?
Burada var mı?
Evet, vardı yarasa.
Şimdi?
Şimdi yok, çıkışa geldik zaten.
Nerede?
Önüne bak. Evet, çıkışa doğru yaklaştık.
Vay, çok iyi.
Vay. Arya dört yaşında olmasına rağmen tüm merdivenleri çıktı.
Ali, Ali.
Yoruldun mu?
Ama, ama, ah, ama, iyi.
Yürü. Dur.
Yarasa vardı. Yarasa. Bir tanecik yoksa.
Evet arkadaşlar.
Nefes nefese kaldık.
Zor bir parkur. Çok merdiven var.
Çok merdiven vardı abi.
Arya.
Yarasa vardı çıktı.
Yok, dikkat et. Arya sen merdivenlerin hepsini kendin mi çıktın?
Yarasa çıktı.
Annenin elini tut.
Ya, yarasa çıktı.
Arya anlatsana arkadaşlar yarasalar çıktı. Arkadaşlar dikkatli olmasınız mağaraya gelirseniz.
Arya.
Yarasalar olabilir. Ama Arya korkma.
Nasıl gördün yarasaları? Evet, burası tekrar böyle gösterelim.
Hey, mağara çıkışında.
Mağara çıkışındayız. Yemyeşil bir yer ama mağara, mağara biraz yorucu.
Önüne bak, önüne bak,
Evet. Seninle bakın çok iyi bir şey.
Evet arkadaşlar.
Çok iyi.
Videomuzu.
Bu videoyu burada sona erdiriyoruz.
Elimi sıkıyorsun.
Hadi Arya, bay bay arkadaşlara.
Bay bay lan. Çok iyi.
<laughs> Çok eğlendik.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Önüne bak, önüne bak, merdiven.
Çok eğlendik.
Merdiven. Merdiven.
Şöyle çıkın.
Abi yarasa.
Çıkış yolları.